Kıymetli yurttaşlarımız, değerli basın mensupları. Bu konuşma bir stadyum için değil. Bu konuşma bizim kimliğimiz için. Bu konuşma adını her nefeste minnetle andığımız Mustafa Kemal Atatürk için. Burası Eskişehir, Cumhuriyet'in şehri. Direnişin, emeğin, vicdanın şehri. Ve bu şehirde bir stadyum vardı. Eskişehir Atatürk Stadyumu. Orada sadece futbol oynanmazdı. Orada bayrak açılırdı. Orada milli marş söylenirken gözlerimiz dolardı. Orada çocuklarımız Atatürk'ün adını duyduklarında onurla ayağa kalkardı. O stadyum yıkıldı. Tamam dedik, gelişmeye karşı değiliz. Ama tek bir şartla. Yeni yapılan stadyumda Atatürk adı yaşayacak dediniz. Bize bu sözü iktidarın o dönemki bakanı Nabi Avcı verdi. Ama sözünüzü tutmadınız. Yeni stadyuma önce ismini koymadınız. Sonra halkın baskısıyla, dirençle, mücadeleyle o ismi geri aldı. Ama tescillemediniz. Bugün ise yine karşımızdasınız. Yine bir masa başında halktan gizli kararlarla o kutsal ismi yine silmeye çalışıyorsunuz. Bu kez öne sürdüğünüz isim Fethi Heper. Değerli bir insan, saygıdeğer bir sporcu ama mesele Fethi Heper değil. Mesele bir ismin yerine kimin geldiği değil, silinmek istenenin kim olduğu.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet, mesele Atatürk'tür ve mesele çok büyüktür. Çünkü artık görüyoruz ki bu sistematik bir çabadır. Siyasi rant ve kişisel kariyer hırsları için bazı milletvekilleri iktidarı yanlış yönlendiriyor. Bu kararlara göz yumanlar yalnızca isim değil, bir milletin vicdanıyla da oynuyor. Söyleyin bize, Atatürk'ün adını silince ne elde edeceksiniz? Kimden neyi kazanacaksınız? Atatürk bu milletin kurucusudur. İstiklalin mimarıdır. O isme uzanan her el bu milletin geçmişine, kalbine, geleceğine uzanmıştır.
Stadın adı Atatürk Stadı.
Unutmayın, o stadyumda sadece maç izlenmedi. Orada bir milletin çocukları Atatürk'ün adının altında bir araya geldi. O isimle bağ kurduk, büyüdük, omuz omuza durmayı öğrendik.
O ismi kaldırmak bu halkın çocukluk anılarına kastetmektir. O ismi silmek babasının elini tutup ilk defa tribüne giden çocuğun hafızasını silmektir. O ismi silmek bu milletin kurucusuna seni unuttururuz demektir. Ama unutturamazsınız. Çünkü biz Atatürk'ü sadece bir lider olarak değil, bir ahlak, bir vicdan, bir varoluş biçimi olarak yaşatıyoruz. Çünkü biz onun ismi silinmeye kalktığında susmayız, boyun eğmeyiz, kabul etmeyiz. Buradan o kararı verenlere ve onları yönlendiren siyasilere açıkça söylüyoruz. Atatürk'ün adı sizin siyasi hesaplarınızın aracı değildir. Bu milletin kurucusunu kaldırmaya ne gücünüz yeter ne meşruiyetiniz. Bu halk sizi unutmaz. Bugün attığınız her imzanın yarın vicdanlarda nasıl yankılanacağını iyi düşünün. Biz ise buradayız. Eskişehir olarak, halk olarak, Atatürk'e gönülden bağlı herkes olarak bu isme sahip çıkacağız.
Ne mutlu.
O isim oradan silinemez.
Asla.
O isim oraya mücadeleyle kondu, orada kalacak. Çünkü Atatürk bizim sadece geçmişimiz değil, geleceğimizdir. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Aranıza sonradan katılarak, siyasi olarak kişisel rant sağlamak isteyenleri değil, Eskişehir'in evlatlarını dinleyin. Eskişehir halkının tensipleriyle o stadyumun adı Eskişehir Atatürk Stadyumu'dur. Bu şekilde tescilleyin. Yüce Türk milletine saygılarımızla duyuruyoruz.